Akhisar Belediyespor geçen hafta anlaşmaya vardığı teknik direktör Roberto Carlos'la 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. İmza töreni takımın devre arası kampını yaptığı Antalya'da gerçekleştirildi. Törende açıklamalarda bulunan Brezilyalı teknik adam, bu sezonu iyi bir noktada tamamlayıp gelecek sezon için daha güçlü bir kadro kuracaklarını söyledi.
E espero junto com ele fazer um grande trabalho até o final da temporada e colocar o Akhisar entre as fortes da Liga Turca.
Akhisar Belediyespor'u sezon başından beri takip ediyorum. Kendime özel projelerim var. Devre arasını iyi değerlendirip takviyeler yaparak ligi iyi bir yerde bitirmek istiyoruz.
Eu estou chegando com um novo trabalho, com um novo projeto. Estamos conversando para ver se tem a possibilidade de novos jogadores, para que o time fique mais forte, com a qualidade que nós temos aqui também.
Seneye sezon başında başkanla oturup takımdaki eksikleri belirleyeceğiz. Akhisar Belediyespor iyi oyununa karşın hak ettiği puanları alamadı.
Eu acho que podemos fazer um time forte para terminar bem essa temporada.
Hem savunmayı hem de hücumu bir arada yapmalıyız. Akhisar Belediyespor'u daha çok koşan, daha iyi top yapan ve Avrupa kupalarına katılacak bir takım haline getireceğiz.
Então, o pensamento não é se manter entre os 10 primeiros. O importante é botar na cabeça dos jogadores que
Yeşil Siyahlı Kulübün Başkanı Hüseyin Eryüksel de Roberto Carlos'a güvendiklerini, Brezilyalı teknik adamla örnek bir takım oluşturacaklarını söyledi.
5 anos de contrato, o presidente me falou.